Eğer sen de beni desteklemek istiyorsan içerik üreticilerini destekle kısmına gir, Samet Parlak yaz. Ondan sonra alışverişini istediğin gibi yapabilirsin. Sana şimdiden çok teşekkür ediyorum desteğin için. Videoya geçebiliriz. Oğlum adamlar herkes silahını aldı. Alo. Ben yine atlayamadım.
Oğlum.
Aynen. Yeni pompası var abi onun.
Gel gel, vurdum, iki tane vurdum.
Hangisine vurdun?
Hayda.
Neyse bir daha girelim hadi. Adam pampa atladı direkt. Ya bu da önümde. Ben yine silah bulamadım. Aha buldum. Aha. Adama bak. Öldüm ben yine ya.
Gel gel şey. Jaspaç. Mavi pump var burada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Golden Boys takımıyla yeni bir Fortnite oyununa giriyoruz. Golden Boys takımının yeni üye-, üyeleriyle sizi tanıştırayım. G B B beş ve G B Just Watch var. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
İsimlerinizi alayım, sizi tanıyalım. Neden ben, neden G B, neden bizi tercih ettiniz? Çok iyi falan övün burada.
Ben Burak abi. G B'ye neden katıldım?
Burak.
Seni çok seviyorum veya sporcu olmak istiyorum. Bu kadar basit.
Eyvallah kardeşim. Burak'ı tanıdık. Seni de tanıyalım. Bu beş.
Abi benim ismim Mert. Kendimi geliştirmek için katıldım.
Mert.
Bir de seni takip ediyordum zaten.
Nasıl? Peki nasıl geliştirebiliyor musun? Hani ortam nasıl Discord'da falan arkadaşlarla? Arka tarafa atlayın.
İyi abi iyi.
İyi mi?
İyi iyi. Çok iyi herkes.
Gençler eğer siz de takıma girmek istiyorsanız Discord'a gelebilirsiniz. Hasan'a ya da adminlere yazabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz şimdiden.
Ha, tamam. Tamam.
Nerede oğlum? Çatıda mısınız?
Lan burada burada.
Burada.
Lan sıksana da şuna, bir tane canı var, bir tane.
Öldürdünüz mü?
Ya inanılmaz.
Oğlum senin bu bildiğin bitecek.
Canı çok az.
Bekle oğlum bekle.
Oğlum şunu ben mi yapayım yani?
Adam arkadan geldi. Duvarı açın duvarı. Kapat.
Dakika. Allah.
Oğlum
Canı çok az, canı çok az. Az canı ya.
yirmi altıncı mı oğlum? Köpekli eve gelin, köpekli eve.
Tamam abi.
Siz gelin köpekli eve, rahat olun ya. Samet Parlak taşıyacak.
Hadi bakalım.
Abi ben normalde bu kadar kötü oynamam da.
Heyecanlanmıştım.
Ben sana kötü demedim, kendi kendine kötü olduğunu kabul ettin ya.
Harbi.
İşte aynen abi kabul ediyorum zaten.
<laughs> Köpekli eve geliyorsunuz mu?
Evet.
Geliyoruz abi.
Gelin abi. Şu kırmızılıya,
Adam indi lan.
Ay.
kırmızılı, kırmızılıya gel gel. Gelin gelin abi.
Ay. Yukarı. Aşağıda kal.
Aha düşürdüm. Gel buraya.
Ha! İbne seni.
Öküz gibi lag var şu an.
Silah lazım, silah bana. Kazmayla kilim aldım. <laughs> Silah yok mu oğlum evde? Ha, pump buldum bir tane.
Atayım abi. Ha var mı?
Tamam, pump'ım var. Gelin yana ve gel, yana ve gel, yana ve gel.
Vallahi kazmayla
Hızlı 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 gel buraya. Gel.
Seri temizlik işlemlerine baş.
E-sporcu olmak istiyorsan hızlı olman lazım. Gel.
Allah. Lan çık çık. Beni niye?
Bu evde biri var.
Adam çatıda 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 çatıda.
Abi üst katta.
geldim. Geldim.
Düşürdüm.
Tamam öldü.
Öldü mü?
Evet. Diğeri de büyük ihtimalle şu evde.
Sağda, sağda da adam var. Sağda. Birisi üstümüzde.
Biri planörle iniyor.
Tamam. Ah yapışkan bomba yapıştırdı.
Adam ta karşıdan atıyor lan.
Sağdan da adam var bir tane.
Bak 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 Samet. Gördün mü adamı?
Gördüm bak, sağda sağda.
Adam atıyor vallahi. Dikkat edin.
Az geri çık, az geri çık. Yaklaşmam lazım.
Full bomba atıyor adama bak.
Pump'ım var ya.
Oğlum sen nereye atıyorsun dinamiti?
Bize attı dinamitleri, buna Şaban gibi.
Dikkat edin.
Oğlum adamlar sağda sağda sağda. Ha arkamızda, ha arkada on bir yedi.
altmış yedi altmış bir vuruşluk öldü zaten.
Gel gel, burada adam.
Geldim. Bayağı burada.
Bayağı iyi, doksan yedi beyaz yiyor.
Canları çok az.
Tamam öldü bunlar.
Helal tamam.
Helal tamam.
Bana A R mermim sıfır. Atacak var mı?
Ben, bende de pompalı lazım.
Tam sıfır.
Tamam buldum.
Vallahi gençler lootlayın, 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 buraları lootlayın.
Acil.
kırk dokuz canım var.
A R mermisi vardı oğlum, biri aldı bak, onu attım şimdi.
Tamam.
Sıfır benim
Hasan abi al.
Atayım ben bekle.
için.
Bak oğlum, e-sporcu olmak için ilk kural sakin olmak, tamam mı? E, şunu diyebilirsiniz.
Var mı başka adam?
Bak bazı kişiler şunu diyebilir. Ulan sen e-sporcu musun, e-sporcu olmayı öğretiyorsun. Evet haklılar. Pardon, haklı değiller. Ee, e-sporcu öğretmek için e-sporcu olmaya gerek yok gençler.
<laughs>
Anladın mı?
Söz söyleyeyim mi?
Ben LoL'de profum. Bildiğim bilgiler bunda da geçerli abi. Çalış. Azim, irade. Anladın mı? Bunlar.
Samet hazinenin yerini biliyor,
Azim çalışmak.
Adam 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 karşımda.
kendisi almıyor.
Daha sokarım hazineye, adam var.
<laughs> Nerede lan?
Gel burada. Aa Bambi lan.
Yok.
Düştü bu. Safe derbedere ver. Derbedere gidelim. Hadi gel gel. Giriyorum.
Hadi fışkıralım.
Evet.
Gel abi.
Uf, bani yap.
C S bir altıda ne bunny yapar.
Boz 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 boz.
Alınmamış bu da galiba.
Vallahi.
Hasan Hasan çak çak çıkmıştı şeyden. Hasan'a verseniz oğlum.
Bende var, gelin gelin.
Şu mantarları yiyin, armor az olanlar.
Full bizim ya. Gel gel Hasan.
Herkesin.
Beyler gelin. Şimdi bak takım halinde beraber bak önümden sesler geliyor önümden. Şuradan çıktım mı düşman safları gözükecek. Gelin abi.
Geldik geldik geldik.
Geliyoruz.
Bak bak tepede görüyor musun?
Geliyoruz abi.
Tepede, en tepede, en tepede, dağın tepesinde.
Savaş, savaşıyorlar.
Gördüm. Deneyeyim mi? Deneyeyim mi? Mouse tüfeği var.
Dene.
Bende de var. Baba vurur şimdi onu.
yirmi dört vurdum ben bir tane. Oğlum onlar orada ne yapıyor?
Ananı!
Ay.
Ha mal. O mal kim?
Korktum lan.
yirmi beş yedi benden.
Oğlum böyle zoom yapıyordum, mermi şeye gözüme doğru geldi böyle.
Ay orada bak.
Hasan var ya senin.
Dikkat et.
Dikkat nişan alıyor adam. Bomba atsam ona yeşil gider mi oraya?
Gitmez oğlum oraya. Vuracak bak o adam ha.
Ay dikkat etsene.
Oğlum onlar oradan inmeyecek mi? Mecbur. Adamlar ay garanti. Sal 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 adamları.
Ay çok yakın. Şu taraftalar mı acaba? Şu tarafta olabilirler.
Bence safe'den çıkmayalım abi.
Önümde build var. Aha önümde lan.
Aynen.
Aynen.
Biri top sürüyor, biri top sürüyor solda.
Bomba atacağım şimdi onlara. Rush rush. yüz yedi yüz yedi yüz yedi yüz yedi.
Aha yüz vurdu lan. Ağzına girdi bomba.
Let's go.
Rift'e bastı, rift'e rift'e bastı.
Abi.
yirmi dört beyaz yiyor, beyaz yiyor. Hadi aim map, hadi aim map.
kırk sekiz vurdum abi adam.
Oğlum bunlar nereye gidiyor lan?
Abi ta- benden neydi bir tane?
Safe geliyor, safe geliyor.
Benden neydi bir tane?
Safe geliyor.
Trambolin var bende, her türlü kaçarım.
Mermim bitecek. A R merminiz kaç tane var?
Ben de altmış var abi.
Atarım ben. Ben atarım gel.
yüz altmış üç tane var bende.
Tamam bende de iki yüz seksen üç var.
Neler nasıl kaçtılar ya?
Benden deydi bir tane o adam ya.
Beyaz yiyordu bir tanesi.
Benden de kırk sekiz yedi abi.
Buraya bak nasıl yapı yapmış.
<laughs>
Bu ne oğlum? Bu nasıl korku? Ne korkusu bu?
Geri kaçtı ki abi o yukarıda.
Gitmiş galiba. Dağdakilere dikkat.
Burada lan.
Aa önünde adam. Savaşıyorlar.
Altımı sıkılmasın. Ananın.
Adama bak, minigunla tar.
De.
Aha.
Aha, yukarıdan yukarıdan yiyoruz, yukarıdan.
Tamam.
Helal.
Sakin ol, sakin.
Yukarıdan yiyoruz.
Tamam, kapat kendinizi, kapat.
Kampet falan var mı yukarıda?
High ground al. Çık yukarı.
Burada adam. Yanımda.
Göremedim ki adamı.
Şurada adam, şurada.
Aha burada.
Canaz, canaz.
Oğlum ben niye göremedim?
Burada.
Aha önünde Samet.
O mu lan? Oğlum kostümleriniz karışıyor aynı.
Arkanda lan, arkanda.
Heh.
Tam,
Vurdum abi.
Gaz geliyor, gaz geliyor.
Tamam, safe'e gideriz.
tam trambolin bas. Trambolin bas. Gelin gelin.
Var mı? Bas.
Samet abi arkaya gel, arkaya gel.
Safe'e gir, safe'e gir, safe'e gir. Tepeden sıkacaklar.
Daha dikkat edin abi.
Gel gel gel. Gel aşağı. Dağdakiler de hala inmedi. Safe yine orada mı lan?
Harbiden harbiden. Tamam, güzel fightladık orada.
Aha önümde adam, önümde, önümde.
Tamam.
Of, beyaz yiyor, beyaz yiyor, beyaz yiyor.
Can yiyor.
Gel gel gel. Gel abi gel, bunu alırız. Beyaz yiyor şu ağacın arkası. Yine beyaz yedi.
Ne yapıyor lan bu?
Tamam düştü o. Biri düştü.
Tam düştü.
Onun yanında arkadaşı var, arkadaşı var.
Bir tane daha var.
Dikkatli ol.
Aynen.
Alırız ya, alırız.
Tamam alırız aynı.
Tamam. üç kişi. Aa burada burada burada. Ağacın arkasında.
Yedi benden. Çok iyi.
Tamam.
Al şunu ben al. Ha, tamam aldım mı? Bu ne? Hop. Tamam daha gerek yok bunlara. Kaç kişi kaldı?
İ- E,
Hadi safe
dört var
dört.
güzel geldi.
abi.
dört. İnşallah takım kalmamıştır ya.
Oğlum o tepedekiler dört kişi mi lan yoksa?
Harbi.
Bu beş. Al sana çak çak.
Yeşiller abi.
Bu beş al. Çak çak. Çak çak attım sana.
Bende var zaten. İçeceğim içeceğim.
İç iç.
Bende iç sen.
Bekleyin, gitmeyin, gitmeyin.
Ya başlarım ya. Gidiyorum az.
Bir tanesi beyaz yedi abi.
Mecbur gelecek.
Onlar dağdakiler mi lan?
Safe'e gitmemiz lazım. Alo.
Tamam.
Onlar daha geride. Bence siz safe'e gidin.
İyi, seyfe gelelim.
Gel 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 safe'e, safe safe safe.
Gel gel seyfe. Tamam. Onlar
Bunlar yiyecek bence. Jump pad var bak orada.
Oo. Biraz yedim hasar.
Jump pad'i alıp gidin bence.
Çakacağım var benim. Tamam şu an safe'teyiz. Bekleyin bir şunu içeyim ben. Bekle, çatışma, içiyorum içiyorum.
Gösterdim.
Aha.
Aa.
Bekle diyoruz adama. Bekle bekle.
Abi yanındayım.
Bekle bu beş bekle saklan.
Düştü. Düştü biri. Biri düştü. Öleceğim galiba.
Bekle geliyorum. Bir üç saniye bekle.
Ben kapattım kendimi de öleceğim galiba.
Geldim geldim.
Samet abi altında bir tane.
Yok ya.
Öldürün hocam gelsin.
Aha
Helal lan.
Helal.
kazandık lan. on altı kill. on altı kill. G B squad win. Easy peasy.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım demece kalın.
Sonunda.
Alın bitsin bu gariban gitsin.
Haydi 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 haydi. <laughs>
Gençler elinize sağlık.
Baba taşıdı ya.
Evet Hasan taşıdı. Oyunda olmayarak bize bir faydası oldu. Çünkü aklımız Hasan'da kalmadı.
Ben manevi destek verdim oğlum.
Aynen Hasan abi.
Evet gençler, siz de takımımıza gelmek isterseniz Discord'umuza bekleriz. İçerik üreticisi koduna ne yazıyorlar?
Samet Parlak.
Samet Parlak.
Eyvallah gençler. Cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Bay bay. Siz de bay bay deyin gençler.
Bye
Bay bay.
Bay bay.
bye.
Cause you got that. Cause you got that. Uh, like you, cause you got that something that I need in my life. So give it to me. Cause you got that. Like you, cause you got that something that I need in my life.